Çilek benim favorim.
Mmm.
Bir uğur böceği.
Oh.
Al bakalım tatlım. Endişelenmeyin. Herkese yetecek kadar var. Bebek kız, LaLiLu, yardıma ihtiyacım var.
Wow. Okay.
Onunla biz ilgileniriz. Suya batıralım. Hafifçe çalkalayalım. Merhaba bebek kız. Üzerine fırçayla sürelim. Bir baskı ekleyelim.
Wow.
Annesiyle tanışma zamanı. Yeni geliyor.
Thank you.
Ne kadar da şirinsin.
Mmm.
Kaydırak. Atlı karıncaya binmek ister misin? Sıkı tutun. İşte gidiyoruz.
Yay!
Seni çok seviyorum benim bebeğim. Atıştırmalık zamanı.
Woo!
Burada neyimiz var?
Hmm.
Ufaklığıma ne yedirmeliyim? Yorumlara yazın. Burgerler, dondurma ya da süt.
Huh?
LaLiLu, bana yardım eder misin? Elbette. Ye bakalım tatlım. Güzelce ve yavaşça.
Mmm, yummy.
Görev tamamlandı. Şşş, uyudu. Onu şimdi alalım. Büyüme zamanı.
Hangi üstü seçsem?
Mm-mm. Oh, no. No.
Bu tam da olması gerektiği gibi.
Bir etek ekleyelim.
Yay!
Parlak küpeler.
Nice.
Kıyafetime bayıldım.
Eve gitme zamanı. İyi geceler tatlım.
Teşekkürler anneciğim.
Sonunda uyudu. Sakın onu uyandırma. Ah.
Huh?
Anne, susadım.
Geliyorum hayatım.
Oh.
Al bakalım.
Mmm.
Sıcak süt.
Mmm. Shoo.
Şimdi ne oldu?
Bir yere gitmem gerek.
Hadi çabucak gidelim. Rahat mı?
Yes.
Hepsi tamam anneciğim.
Ah, ah, pekala. Ne? Uyuya mı kalmışım?
Huh?
Oh be, ne koku ama.
Anneciğim, uyuyamıyorum. Seninle uyuyabilir miyim?
Elbette tatlım. İkimiz nasıl sığacağız ki?
Hmm.
Bana bir hikaye okur musun? Ya da belki sadece dışarı çıkarım. Bir oyun parkı, bir kum havuzu.
Merhaba, ben de oynayabilir miyim?
Yes.
Kulaklarına bak. Ne kadar da şirinsin.
Wow. Mmm.
Ona dokunma.
Olamaz. Tatlı bir köpek yavrusuna benzemiyor.
Yardıma ihtiyacı var.
Uğur böceğine dönüşme zamanı.
Yay!
Al, onun yerine bir kemik al. Aşağı in kara kedi.
Uh-huh.
Emin misin?
Beş dakikamız var.
Yes.
Ama burası çok yüksek.
LaLiLu, bir tramboline ihtiyacımız var.
Mm-hmm.
İşte malzemeler.
Wow.
Şekli çizelim.
Parçaları takalım.
Kenarını süsleyelim.
Zıplamaya hazır.
Kara kedi, her şey hazır.
Bunu yapamam.
Haydi ama, sana inanıyorum.
Başarabilmem için beğene basın. Hey, o kadar da korkutucu değilmiş. Bu eğlenceli. Yardım ettiğin için teşekkürler. Marinette nerede? Hangi arabayı seçsek? İşte bu.
Havalı bir desene ihtiyacım var.
Biraz bundan ekleyelim. Azıcık ışıltıdan zarar gelmez. Bir koltuk ve direksiyon şart. Bir tur atmak ister misin?
Hmm.
Wow, harika bir araba. Hıza bayılırım. Merhaba Marinette.
Çok yakışıklı.
Benimle gel.
Araba nerede?
Hmm.
Şu boş. Acele et.
Hey.
Geç kaldın. O benim. İlk ben gördüm. Hayır, ben gördüm. Şansım yok mu? O da ne? Vay. Bu tam bir dağınıklık. Her şeyi temizleme zamanı. Bir araba buldum. Ne yapıyorsun?
Hey.
Seni yakalayıp bir ders vereceğim. Sen istedin.
Kızlar, durun. Neler oluyor? Aa, başım dönüyor.
Elimi tut.
Uh-huh.
Gitsem iyi olur.
Beni bekle. Her şeyi mahvettin.
Hadi ama, doğru fikir yolda.
Simit mi? Artık ona ihtiyacım yok. Yepyeni bir kıyafet istiyorum.
Mm-hmm.
Buna ne dersin?
Yes.
Bir kemer ekleyelim. Bir baskı koyalım. Kolları ekleyelim. Marinette artık bir genç. Gerçek bir güzellik.
Teşekkür ederim LaLiLu. Okula doğru. Bütün koltuklar dolu.
Hey Marinette, yanıma otur.
Tamam.
Olamaz. Bir kelebek akuma.
Bir şeyler tuhaf geliyor.
Ew.
Hey!
Seni gördüğüme sevindim.
Al sana.
Bunu neden yaptın? Neyin var senin?
Yanıma yaklaşma.
Neden beni itiyorsun? Bekle, konuşalım.
Beni yakalayamazsın.
Yakalandın. Sakin ol tatlı şey.
O da neydi? Her yerin dağılmış.
Üzerime bütün bir tepsi döktün.
Burada neler oluyor böyle?
Hmm.
Sanki kasırga vurmuş gibi.
Endişelenme. Her şeyi temizleyeceğiz. Sana bir şey sormak istemiştim. Ee, mezuniyet balosuna benimle gelir misin?
Tabii ki. Şimdiye kadarki en güzel elbiseye ihtiyacım var.
Uh-huh.
Bir balo elbisesi dikmek istiyorum. Ne seçsem bunu alacağım.
Hmm.
Kırmızı bana çok yakışıyor.
Wow.
Makinede dikelim. Şimdi tül için bir fikrim var.
Aha.
Süsleme için biraz benek ekleyelim.
Hmm.
Birkaç son dokunuş. Deneme zamanı.
Yes.
Bu elbise ateş ediyor. Balo çoktan başladı. Adrien nerede?
Marinette, çok güzelsin.
Sen.
Hey.
Ne oldu?
Benimle geleceksin. Yoksa küçük sırrını açıklarım. Beni dansa davet et.
Bu gerçekten çok kaba Chloe.
Aa, ağlama. La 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 la. Kandırdı mı? Ve ben ona inanmıştım.
Olamaz. Marinette ağlıyor.
Oh.
Bu doğru olamaz. O benim.
Na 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 na.
Burada kalmak istemiyorum.
Hey Chloe, bunu yapamam.
Nereye gidiyorsun?
Marinette, bekle. Gerçek şu ki ben kara kediyim.
Oh my god.
Bir saniye. Gördün mü? Artık her şeyi biliyorsun.
Benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
Woo!
Vay, ne kadar çok ortak noktamız var. Senden gerçekten hoşlanıyorum.
Marinette'in yepyeni bir kıyafete ihtiyacı var. Üst hazır.
Thank you.
Şık pantolonlar ve uyumlu ayakkabılar.
Wow.
Bir ceket görünümü tamamlayacak. Tam uydu.
Woo!
Çantayı unutmayalım.
Uh-huh.
Otur bakalım. Sana bir sürpriz var. Ve işte Marinette geliyor.
Sana gerçekten önemli bir şey söylemem gerek.
Dinliyorum hayatım.
Çok gerginlik verici. Ya hayır derse? Pekala, sormak istiyorum.
Ne? Bir cupcake.
Huh?
Bir tepsi.
İyi misin?
E, her şey yolunda. Bunu nasıl yaptın?
Şimdi nerede kalmıştık?
Hmm.
Sana bir soru sormak istiyorum. Bu benim için çok önemli.
Hmm.
Bir şeyler oluyor.
Herkes kaçsın.
Bu hot mod.
Oh my god.
Çabuk, dönüşüm zamanı.
Woo!
Onu durduracağım.
Ah olsun. Belki bir dahaki sefere.
Kaçamayacaksın. Sen öyle san.
Let's go.
Çabuk, onu bir yün yumağıyla saralım. Artık hareket edemez.
Harika bir takımız.
Uğur böceği, evlen benimle.
Vay canına, ne kadar romantik. Evet demeyi aklından bile geçirme.
Kimse sana sormadı.
O sana göre değil.
Evet diyor musun?
Evet, eşin olmak istiyorum. Seni seviyorum.
Hmm.
Gelinliğim nerede?
Hmm.
Makası bulun.
Uh-huh.
Mükemmel.
Woo!
Kalıbı keselim. Biraz dantel alalım.
Thank you.
Eteği deneyelim. Biraz ışıltı yapıştıralım. Tam buraya daha fazla ekleyelim. Biraz süsleme. Marinette bir gelin oldu. Tören az önce başladı. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Tebrikler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne kadar da güçlü bir rüzgar.
Oh.
Bensiz parti mi yapıyorsunuz? Senin için geliyorum güzel kız. Hayır. Uzun bir süre birbirinizi görmeyeceksiniz. Tatlım, neredesin? Seni kurtaracağım.
Hey!
Gelin kaçırmak yanlıştır.
Yeah.
Bunu ödeyeceksin. İyi misin hayatım? Çok cesursun.
Mm.
Kötü iniş. Bu yüz tanıdık geliyor.
Aha.
Aranıyorsun dostum. Bebekler. Yakaladım. Ağlama. Artık güvendesin. Biraz sim alalım. Birkaç benek ekleyelim. Şirin bir emzik. Annesiyle tanışma zamanı. Onlar senin ufaklıkların Marinette. Tatlım. Sürpriz. Bu senin için. Tek kelimeyle en iyisisin.
Nasıl tanıştınız?
Bu uzun bir hikaye.
Anne babanız nasıl tanıştı? Yorumlara yazın.
Uçun bakalım ufaklıklar.
<laughs> Çok eğlenceli.
Onu benim için tutar mısın lütfen? Bu gaga.
Babacığım, <laughs> çok komiksin.
Biraz büyüme zamanı. Oynamak istiyorum. Bekleyin kızlar. Bazı kıyafetler deneyeceğiz. Hayır, hayır. O zaman kumaşını seç. Siyah. Yepyeni bir kostüm. Puantiyelerim nerede? Kız kardeşine yardım et. Hadi bazı noktalar boyayalım. Kemerleri unutmayalım. Bir park. Hadi yeni arkadaşlarla tanışalım. Bir sürü yeni çocuk. Merhaba. Kıyafetini sevdim. Saçların da harika. Neredeyse arkadaşım kalmayacak. Sizin kaç arkadaşınız var? Yorumlara yazın. Kime ihtiyacım var ki? Git buradan. Tek başıma oynamak istiyorum. Woohoo! Şimdi sıra bende. Senin için çok yazık. Ne inşa ettin? O kale çöp. <laughs> Kaydırağa çıkmak ister misin? Ben tepenin kraliçesiyim. İşte bir şeker. Teşekkürler. Bu benim tavşanım. Artık benim. Herkesi korkutuyorsun. Sana bir kıvamı atacağım. Hayır. Ben değil. Kutuda bir şey hareket ediyor. İçeriye bir bakalım mı? Buraya gel. Akriliklerle siyaha boyayalım. Gözleri çizelim. Detayları ekleyelim. Telden bıyık.
Kırmızı bir nokta. Kutuya geri dön. Yakında görüşürüz. Kutuyu kapatalım. Kız kardeşleri bir sürpriz bekliyor. İçeride bir şey var. Patlamak üzere. Özgürlük. Bu Kwami süper enerjik. Ah, imdat! Aa! Olamaz. Çocuklar korkuyor. Sıra sende. O kadar hızlı değil. Hangi Kwami kazanacak? Vay canına. Harika. Onu kovaladım. İyi işte. Biraz dondurma ister misin? Siyah Kwami atıştırmalıkları seviyor. Sana plak diyeceğim. Kimin başkasına ihtiyacı var ki? Hadi oynayalım. Yakalayabilirsen yakala. Onlardan bir piramit yapalım. Ve son katman için süsleme taşları ve inci boncuklarla süsleyelim. Küçük kulaklar ekleyelim. Hey, mutlu yıllar. Kara kedi kutluyor. Hediyemi önce ben vereceğim. Kavga etmek yok kızlar. Bir sürü hediye. Sürekli yoluma çıkıyorsun. Ah, bu ses de ne? Hediyelerin içinde bir şeyler tıkırdıyor. Ya bu? Hediyeleri açma zamanı. Aa, bunun olmasına izin veremeyiz. Onu kurtarmalıyız. O kutu nerede? Ne yapıyorsun? Hediyeler. Buldum. Hay aksi. Bu sadece bir çalar saat. Bu senin suçun. Üzgünüm. İşte doğum günü pastası geliyor. Bir dilek tut tatlım. Dileğim yardım edeceğiz. Olamaz. Kışt. Bu benim partim. Büyülemek istiyorum. Kara kedi artık bir genç. Biz de büyümek istiyoruz. Mumu üfleyin kızlar. Genç olmak istiyoruz. Dilek kabul edildi. Çak kardeşim. Görünümü tamamlamamız gerekiyor. Biraz ruj ekleyelim. Ve diğer kız kardeş için de kirpiklere biraz rimel. Ah, daha ne kadar sürecek? Gümüş küpeler. Taze manikür. Bazı renkli çizgiler.
Hmm.
Henüz hazır değil misin? Sonsuza kadar aynaya bakabilirsin. Aa bak, yeni kız arkadaşım Kraliçe Arı'yla tanışın. Beni utandırıyorsun tatlım. Olamaz. Hemen döneceğim kızlar. Uğur böceğinin kalbi kırıldı. Seni hep sevdim. Hay aksi. Bir fotoğraf düştü. Bu da ne?
Hmm.
Kara kedi. Bir bakayım. Hayır, hayır. Ne? Kara kediye aşık. <laughs> Bu kesin viral olacak. <laughs> Ezik. Bana yardım et. Ne?
Hmm.
Hey, sen! Onu geri ver. Bize biraz gazoz aldım. Kız kardeşime zorbalık yapmayacaksın. Bana yardım et. Burada neler oluyor? Telefonu kırdılar. Olamaz. Bu çok fena. Hadi buradan gidelim. Hey, nereye gidiyorsun? Hop. Şablonu çizgiler boyunca keselim. Kutuyu birleştirelim. Hmm, bıyıkları nereden alacağız? Bonjour monsieur. Ah, bıyığım. Üzgünüm.
Al bakalım Uğur böceği. Teşekkürler. Aa, kara kedi çok kalp kırıcıydı. Gölge, ne yapıyorsun?
Hmm.
İntikamımı uyguluyorum. Hop, tam hedefte. Dene, istemiyorum. O zaman bir film izleyelim. Beni yalnız bırak. Üzülmene izin vermeyeceğim. Hey, bu kraliçe arı. Şehir panik içinde. Tehlikeli bir kötü adam ortaya çıktı. Kurtarın bizi. Yardım edin. Bu bize göre bir iş. Kız kardeşler süper kahramanlara dönüştü. Uğur böceği ve gölge böcek savaşa hazır. Hadi gidip şehri kurtaralım. Evet, hadi gidelim. Kızların silaha ihtiyacı olabilir. İki yarım boncuk alalım. Onları akrilik boyayla kaplayalım. Noktalar ekleyelim. Bir yoyo ikiye dönüştü. İpi etrafına saralım. Alın bakalım. Bunlara ihtiyacınız olacak. Dünyayı kurtarmak için uçalım. Ha? Neler oluyor?
Hmm.
Bize ne olduğunu anlat. Her şeyi gördüm. İşte şöyle oldu. Kara kedi kız arkadaşıyla yürüyordu. Vay canına! Bu kara kedi. O çok tatlı. Birlikte bir fotoğrafımızı çek. Peynir deyin. Seni seviyoruz. Ne? Tatlım, onlar sadece hayranlar.
Hmm.
Kimse erkek arkadaşımı öpemez. Her şey böyle oldu. Seni durduracağız kötü adam. Hiya! Hayır! Silahı yok etmeliyiz. Uçup git. Buzlar eridi. Ne oldu?
Hmm.
Çok soğuk. İyi ki iyisin. Tatlım. Kahramanlarımızın büyüme zamanı. Olamaz. Kıyafetime ne oldu? Üzerimde hiçbir şey yok mu? Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Bakma. Ne kadar utanç verici. Sana yardım edeceğim gölge. Kostümüm nerede? Ve bakmak yok. Artık hazırım.
Hmm.
Kıyafetimi nasıl buldun? Çarpıcı. Ama saçları sevmedim. Hadi değiştirelim. İyi fikir. Daha ne kadar sürecek? Sadece biraz sabır. Tada! Çok daha iyi. Teşekkürler. Hey, bir şey unuttun. Harika görünüyorsun kardeşim. Gölge böceğin yeni görünümünü sevdiyseniz beğenin. Şimdi bakabilir miyim? Tabii ki. Vay canına. Yardım edin. Birisi plagı almaya çalışıyor. Hadi gidelim. İşte burada. Benim küçük dostum. Yardım edin. Bir kötü adam gölge böceğin kıvamisini kaçırdı. Aa! Kardeşim, bayılmak için zaman yok. Hadi onları kovalayalım. Hızlanmak zorundayız. İşte kaykaylar ve bir bisiklet. Bunları ödünç alabilir miyiz? Vay canına. Bu kara kedi. Biz sizin en büyük hayranınızız. Bir imza alabilir miyiz? Sorun değil. Kara kedi. Acele et. Evet. Geliyorum. Acele et. Woohoo! İşte kötü adamın helikopteri. Uçup gitmek üzere.
Hayır. Plak! Dur! Benim minik bebeğim. Ağlama. Bunu çözeceğiz. Sanırım nerede olduğunu biliyorum. Hadi gidelim. Burası onun ini. Helikopterdeki logonun aynısı. Kesinlikle. İçeri girmeliyiz. Aç kapıyı kötü adam. Kilitli. Hiya! Oh, bu acıttı.
Hmm. Oh.
Küçük Tiki yardıma geliyor. Geri çekilin. Beni takip edin. İşte burada. Her şey bitti mi? Oh, sanmıyorum. LaLiLu, bize yardım et. Bir şişe alalım. Bir tüp takalım. Fazlalığı keselim. Bir su kabı. Rahat bir sap. Su tabancası hazır. Aa, önce bize çözebilir misin? Hay aksi. Neredeyse unutuyorduk. Teşekkürler. Patlayıcı nerede? İşim bitti. Piu piu piu. Hey, durun. Her şeyi yanlış anladınız. Yakaladık seni kötü adam.
Hmm.
Plagim nerede? Bu planlandığı gibi gitmedi.